Kazanmaksa Silva. Ek gelir için Silva. yüzde yüz Türk sermayeli Silva.
Evet efendim, son bölümde sadakamızdan başlayalım. Bugünkü sadakayı beyefendi kardeşlerim için vereceğim. Eşine saygı duyan, eşini sevdiğini ifade eden, çocuklarının yanında eşine değer verdiğini fiilen gösteren ve aile huzuru için çaba sarf eden beyefendi kardeşlerime bu sadakayı niyet tutarak veriyorum. Ya Rabbi sen bu böyle kardeşlerimizden razı ol. Sen sayılarını artır. Sen aile huzuru için gerçekten çaba sarf eden, fedakarlık sarf eden ve e, eşine değer vermenin çok anlamlı, çok önemli olduğunu, bunu başlatmanın çok önemli olduğunu hisseden kardeşlerimin hayrı için veriyorum. Rabbim sen azımı çoğa tut ve bu kardeşlerimden sen razı ol inşallah.
Bunu da koyalım o zaman.
Peki hocamız da veriyor. Allah kabul etsin. Teşekkür ederiz.
Girmiyor ama. Çok güzel, çok güzel bir nasihat yaptın.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Estağfurullah. Ben de teşekkür ederim.
Türkiye'nin en çok ihtiyacı olduğu bir dönemde, ailenin en çok ihtiyacı olduğu bir noktaya parmak bastınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Ben de teşekkür ederim. Efendim kendime notlara geldik. Bugün sağda ve solda iki e, resimle e, açılışı yapmış olalım. Burada oyuncağına sarılmış yatan bir kedi var. Sevgiye, şefkate, dokunmaya kedilerin bile ihtiyacı var. Ve o bile oyuncağına sarılmış yatıyor. Çocuklarımızın bizim sevgisine ihtiyacı var. Eşlerin birbirlerinin sevgisine, birbirlerine dokunmasına, birbirlerine sıcacık şefkati hissettirecek yaklaşımlarına ihtiyacı var. Ne olur bunu ihmal etmeyelim. Çiçeklerin bile sevgiye ihtiyacı var. Hayvanların bile sevgiye ihtiyacı var. İnsanların daha çok sevgiye ihtiyacı var. Ve sevgi verdikçe çoğalıyor ve sevgi verdikçe hayat katıyor. Ve şunu hep hatırlayalım ki iyi bir davranışı yapan önce kendisi kazanır. İlk istifadesi yaptığı bütün davranışları baz alarak söylüyorum kişinin kendisi içindir. Kendisi içindir. Olumlu da olsa olumsuz da olsa davranışlarımızın ilk muhatabı kendimiziz. Dolayısıyla Doğru davranarak kendimizi ödüllendirelim inşallah. Burada da ilk gördüğüm zamandan beri çok beğendiğim Abidin Dino Beyefendinin Mutluluk isimli tablosu var. altı yedi çocukla yoksulluk altında işte çatıdan su damlıyor ama onlar o kadar mutlu bir şekilde sarılmış yatıyorlar ki tek bir yatağa doluşmuşlar. Yani mutluluğun parayla olmadığı, işte borcumuzu ödeyelim de çocuk sahibi olalım, ev alalım da öyle çocuk sahibi olalım diyenlere, zenginlerin çoğunun çocuğu az. Eğer maksat para olsaydı herkes zenginlerin çocuğu olur, fakirlerin olmazdı. Tam tersine gönlü zengin olanlar daha çok çocuk düşünüyor. O yüzden de çocuk düşünenlere bu arada da tebriklerimi ve teşekkürlerimi iletiyorum. Tabii insan olarak yetiştirebilme çabasıyla birlikte. Efendim ortada yine gülümse e, mesajımız var ve altında gülümseyen bir sembolümüz var. E, teşekkürlerimiz var bu bölümde. Çocuklarının talep ettiği tehlikeli olmayan her işi yaptıran ve denemelerine müsaade eden annelere ve babalara teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Böylece çocuklarına geleceğe dair ciddi tecrübeler kazandırıyorlar, güvenlerini sağlıyorlar, işbirliğini, bir şeyler yapabilme becerisini, başarma düşüncesini, başarma arzusunu çocuklarda uyandırıyorlar böylece. Çocuklarına zaman ayıran babalara çok teşekkür ediyorum. Buna çocukların o kadar ihtiyacı var ki, buna eşlerin o kadar ihtiyacı var ki. Bütün babalar yoğun. Bu yoğunluğu yirmi dört saati biz dolduruyoruz. Lütfen bu yoğunluğu biraz azaltalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, akşam zamanı hanımın ve çocukların hakkıdır. O yüzden de bu hakkı beyefendi kardeşlerimin teslim etmesi konusunda buradan da mesajımızı gönderelim. Allah'ım duamız bu da. Merhametli olanlardan sen razı ol. Kalplerimizi taş gibi katı olmaktan sen koru. Efendim burada yine son bölümdeki mesajlarımız. Çevre insanı, insan çevreyi inşa eder. Önce çevreyi gereksizlerden kurtar, daha sonra düzene koy, sonra gerisi gelir. Sevdiklerine ve seni seven, sevdiklerinle ve seni sevenlerle birlikte olman yaşama coşkusu aşı, aşılar. Sıkıntılar gözünde küçülür, daha kolay mutlu olursun. O yüzden de hem sevmek hem de sevilmek çok anlamlı. Hediye vermeyi hep tercih et. Bu senin kendine olan olumlu inancını güçlendirir ve dostlukları pekiştirir. Ve üstelik sünnettir aynı zamanda hediyeleşmek. Evet efendim, e, hocamızın e, kendisine ayırdığımız zamanını daha fazla kullanmamak adına panoyu burada bitirelim ve hemen hocamıza dönelim. E, efendim demiştik ki insanın e, yaratılışında onun neye ihtiyacı olduğunu ve nasıl davranırsa, nasıl hareket ederse, nasıl düşünürse e, Allah'a gerçek kullar olabileceği ve dünyayı doğru yaşayabileceğine dair vaaz edilmiş bir kanunlar bütünü var, bir sistem var ama biz bundan uzakta yaşıyoruz. Yanımızda ama hayatımızda değil. Bunun günümüzde insandaki ve hayatımızdaki görüntüleri neler? Ne gibi zararları var bunun bize?
Şimdi tabii bunun Kur'an-ı Kerim'de ehli dünya diye bir kavram geçer. İlk şey bu dünyevileşmenin daha ileri aşaması olan sekülerleşme olayı.
Evet.
Hatta biraz daha ileri aşaması laikleşme olayı. O ne demektir? Kur'an-ı Kerim'deki ehli dünya kavramını ele alıp incelediğimiz zaman şu ikilem karşımıza çıkıyor. Ki ilk başta ben ısrarla e, biz hangi bilgi kaynaklarını kullanırız, hangi temel değerlerimiz vardır, hangi dünya görüşünün mensupları sorusunu çok hayati bir soru olduğunu ifade ettim.
Evet. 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 Kesinlikle. Çok önemli. E, çok doğru.
Şimdi ehli dünya kavramında ve veya ile bağlayacağım onu. Allah'ın inkarı ve veya Allah'ın unutulması, Allah'ın önemsiz kabul edilmesi ve veya ahiretin unutulması, ahiretin önemsiz kabul edilmesi ve ahiretin inkarı.
Evet.
Şimdi dedim ki Allah bizi bir kanuniyete göre yarattı.
Evet.
Bu kanuniyette bize ısrarla hatırla, hatırlatılan bir şey var. Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız, yani bir kötülük, bir olumsuzluk ifade ediliyor.
Evet.
O ifade edildikten sonra adeta Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız tehdidi geliyor.
Evet.
Ya da bir iyilik ifade ediliyor. Diyor ki bu sizin için daha hayırlıdır eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız. Onun için yaratılış amacı, kainatın yaratılış amacı, kainatın e, yaratılış amacının içerisinde insanoğlunun yaratılış amacı, hayatın başlangıcı ve sonu arasındaki denklemde eğer biz insanı yerleştirip de hayatı ona göre tanzim etmezsek karşımıza çıkacak olan şey dünyevileşmez, ileri aşaması sekülerleşme, onun ileri aşaması laikleşme olayıdır.
Evet.
Şimdi bugün ne geldiğimiz zaman bunların hepsini görüyoruz. Yani Türkiye'de eğer özel olarak ifade etmek istersek bir makam tutkusu, iki mal tutkusu gelip en çok şu an e, insanların birbirleriyle çatıştıkları bir nokta haline geliyor.
Evet.
Artı kötülük e, insan zaafı olarak üçlü zaaf var. Bir, biyolojik zaaflar olarak karşımıza çıkan yeme, içme, uyku ile ilgili olan. İki, psikolojik zaafları var. Üç, sosyal zaaflar var. Başta ifade edişimin sebebi oydu. Yani donanım var, software var, enerji var ya da ruh var, can, can dediğimiz vaka var. Ve bizim software'imizde iki farklı cephe söz konusu. Bu iki cephenin bugünkü ortamda karşımıza çıkanı hep kötülük cephemizin öne çıkmış olması hadisesi.
Evet.
Şimdi burada ne karşımıza çıkıyor?
Bir, televizyon dizilerine baktığımız zaman genel olarak ifade ediyorum.
Evet.
Yaygın olan, e, baskın olan medya grubunda bir, eşcinsellik meşru gösteriliyor.
Evet.
İki, gayrimeşru çocuk meşru gösteriliyor. Üç, nikahsız beraberlik meşru gösteriliyor. Ki bunun son ismi seviyeli birliktelik diye tarif ediyorlar. Siz nikah kıydırdığınız zaman seviyesiz oluyorsunuz. Onlar dördüncü bir önemli nokta gene cinsellik konusuna baktığımız zaman e, aldatma programları çok yaygın hale geliyor. Bir başka boyut gene televizyon ve internet ya da sosyal medyada işlenen konu işte kim şu kadar para istemez, bu kadar para istemez tarzında insan, iblisin kötü Hazreti Adem'le eşindeki tamahkarlık duygusunu azdırması, ortaya çıkarması gibi kim şu kadar para istemez, kim bu kadar para istemez tarzında yarım saat içerisinde, bir saat içerisinde, iki saat içerisinde hiç emek sarf etmeden insanların milyarlar kazandığını bir düşünün. O zaman yeni neslin kafasında çalışmanın bir manası var mı?
Ve şu anda hocam zaman zaman iş yerimize giderken iddia, toto, loto kuyrukları oluştuğunu görüyorum. Bakıyorum gencecik insanlar. Bakıyorum yetişkinler de var. Yani bunlar zaman ayırıyorlar, dakikalarını ayırıyorlar, kupon dolduruyorlar ve oradan para umuyorlar. Ve o aldıkları parayı çocuklarına götürecekler. Rızık olarak verecekler. Kendileri yiyecekler. Onları hayatlarında kullanacaklar. Ve sizin de ifade ettiğiniz gibi emek sarf etmeden ve çalışmak yerine, çalışarak para kazanmak yerine böyle para kazanmak daha kolay, daha cazip geliyor. Çünkü zihinlerindeki kendilerini istikamet üzere tutacak pusula anlamına gelecek bilgilerden yoksun ve e, çeldirici pek çok bilgiyle yolunu değiştirmiş, kulvarını değiştirmiş. Çok üzücü geliyor.
Tabii şimdi burada şöyle bir mesele var. Hangi yola gideceklerini, istikametini bilmeyenler için ideal yol yok.
Doğru.
Türkiye henüz istikametini bulamamış. Onun için Hazreti Peygamber diyor ki istikamet üzere olun ki işleriniz de istikamet üzere olsun.
Evet.
Türkiye'nin son yüz yıldır en ciddi sıkıntılarından biri istikamet kaybıdır. Dolayısıyla Avrupa kültür medeniyet değerleriyle Avrupa uyum yasaları çerçevesinde her şeyin Türkiye'ye aktarılmasıyla yüzyılın hikayesidir bu. Gelinen durum ortada. Bir kere öncelikle bunu şey yapmamız lazım.
Evet.
Onun için ben insana bir bütün olarak bakmak derken sadece insan e, ismini kullanarak değil. Şimdi insanın bir nefs cephesi var, bir kalp cephesi var. İki anahtar kavram var Kur'an-ı Kerim'de.
Evet.
İnsan anlatırken biri nefs, biri kalp. Bir başka önemli kavram benim kanaatime göre yazılımı ifade ediyor, heva kavramı.
Evet.
Heva kavramı devamlı kötülüğü emreden bir kavram.
Evet.
Nefs ve kalp kavramı benim kanaatim, hiçbir şeyim yok. E, elimde veri yok.
Evet.
Ama baktığımız zaman, ayetlere baktığımız zaman insan beyninde karar veren farklı mekanizmalar olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Mesela o günahkar alnından onu yakaladığımız gün, e alın nasıl günahkar olur? Bakıyoruz ki karar verme mekanizması tam alnın arkasında beyinde.
Frontal lob.
Evet. Dolayısıyla nefs ve kalp kavramları beyinde var olan farklı karar merkezleri. Kur'an-ı Kerim'e ve hadislere baktığımız zaman her ikisi değişebilir özellikle.
Evet.
Yani nefse emmare dediğimiz Yusuf suresinde geçen nefs var gücüyle kötülüğü emreder, Rabbimin korudukları müstesna ayetine baktığımız zaman nefsi emmare en alt düzeydir. Nefsi raziye, mevzi, raziye en üst e, mertebe olarak ifade edilebiliyor.
Evet.
Aynı şekilde e, pırıl pırıl bir kalpten simsiyah, mühürlenmiş, kilitlenmiş, damga basılmış, paslanmış bir kalp tasviri var. Kızılderili fıkrası burada önemli.
Evet.
Yani bunları olumlu ya da olumsuz istikamette nasıl etkilenir? Ben buna soğan modeli diyorum. Soğanın cucuğu denilen şey, Kürt kardeşlerimizin ifadesi bu, merkezde.
Evet.
E bunu ilk çeviren halka ne? Aile. Doğru mu?
Evet.
İkinci çeviren halka, ana halka, Türkiye'de yaşanır hayat tarzı, sistem.
Evet.
Üçüncü çeviren halka, kabuk daha doğrusu, dünyadaki sistem. Ha bunlar alt katmanlara ayrılabilir. Yani aile içeri, aileyi, aile dediğimizi bir geniş aile olarak ele aldığımız zaman burada anne, baba, dede, nine, dayı, teyze, torun, hala vesaire hepsi bu kategoride alınabilir. Türkiye'deki sisteme doğru geldiğimizde çocuğu çevreleyen ailenin dışında bir halka daha var. Arkadaş halkası, mahalle halkası, oturduğunuz semt, hatta oturduğunuz bölge ve nihayet Türkiye'de yaşanır E, hayatın felsefesi. Şimdi bunları ayrı ayrı göz önüne al, aldığımız zaman hangi yönümüzü kuvvetlendiriyorlar?
Evet.
Yani hep tezahürler üzerinden konuşmaktansa sebepler nelerdir?
Evet. Evet. Kesinlikle.
Şimdi Hazreti Nuh diyor ki, Ya Rabbi bu kafirleri sen yaşatma. Mana olarak ifade ediyorum bunu. Bunları rezil rüsva et, perişan et. Çünkü bunların doğuracağı her çocuk kafir olur. Aslen onların doğuracağı her çocuk kafir olur manası değil o.
Evet.
Onların kurduğu düzen yeni doğan çocukları kafir yapacaktır.
Evet. Böyle yetiştirir.
Böyle yetiştirecektir onu.
Evet.
Artı Kur'an-ı Kerim'de dinle alay edildiği zaman, alayla, ayetlerle alay edildiği zaman e, onların yanında oturmayın diyor. Kalkın uzaklaşın. Yoksa onlara benzersiniz. Bu ortamın, ortamın insan zihnine, insan düşüncesine, insan davranışına olan etkisini ortaya koyuyor.
Evet.
Hazreti Yusuf'un hadisesi, kıssası meşhurdur. Koskoca bir süre var orada. Yani e, Yusuf suresi yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetlerde Hazreti Yusuf ergenlik dönemine geldiği zaman vezirin karısının ondan istekleri var.
Evet.
Ama ayet çok ilginç. Diyor ki kadın Yusuf'u arzulamıştı. Andolsun Yusuf da kadını arzuladı. Rabbinin zina hakkındaki burhanını ve delilini bilmemiş olsaydı. Şimdi ben ilk başta sordum. Bizim temel değerlerimiz ne? Hazreti Yusuf'un temel değerlerinde zina haramdır.
Evet.
Ondan dolayı o kendisini koruyor.
Evet.
Ama olay duyulup yaygınlaştığı zaman, bugünkü tabiri kullanırsak üst düzey bürokratların hanımları vezirin hanımıyla alay ettiği zaman şu soruyu soralım kendimize. Niye Kur'an-ı Kerim bu ayrıntıya giriyor?
Evet.
Ve ondan sonra vezirin hanımı diğer hanımları çağırıp onların eline meyve bıçağı, meyve veriyor, bıçak veriyor. Yusuf'u odaya alarak onlara gösteriyor ve hepsi ellerini kesiyor. Niye bu ayrıntıya giriyor? Ve arkasından kadının söylediği ifade şu: ya benim isteklerimi yerine getirecek ya da hapse girecektir. Kadın yemin ediyor. Ama Hazreti Yusuf da bir dua yapıyor. Ya Rabbi bu şartlar devam ettiği sürece ben senin emirlerine uyamamaktan korkarım. Senin emirlerine uyamamaktansa hapse girmeyi tercih ederim.
Evet.
Bu aslen baştan beri ifade ettiğimiz, içinde yaşadığımız hayatın, ortamın bizim üzerimizdeki etkisidir.
Evet.
O zaman soru şu, yani şikayet edenler, dert yananlar, ağlayanlar elini taşın altına koyacak. yüzde doksan sekizi Müslüman olan bir ülkede bu çirkinliklerin, bu ahlaksızlıkların yaygınlaşması ve bunların meşru gösterilmesi, bu tür programların var olması neyin ürünüdür?
Evet.
Yani eğer bizim iyilik ve kötülük cephemiz savaşı varsa o zaman normal olarak biz kendi kültür medeniyetimize uygun olarak iyilik cephemizi, güzellik cephemizi, melek cephemizi kuvvetlendirecek ve o istikamette alıp bizi götürecek ortamları hazırlamamız gerekiyor.
Kesinlikle.
O olmazsa bu iş olmaz.
Evet.
O nedenle evdeki eğitimle okuldaki eğitim örtüşmesi lazım bir.
Kesinlikle.
İkincisi çok önemli bir hadis söylediniz. Akşam hanımların, Allah bizi affetsin, ve çocukların hakkıdır. Tabii bir siyasetçi olarak Zekeriya ne yapar onu bilemem. Biz ne yapıyoruz onu bilemiyorum. Doğrudur. Hani evlerimize zaman ayıramıyoruz. Baba şefkati, baba otoritesi, ondan yoksun çocuklar yetişiyor. Mesela bir başka şey daha var. Batı'da bütün kurumlarda şey lider var. Ve yığınla üzerine doktora tezi yapılmış, master tezi yapılmıştır. Lider olmazsa olmazdır. Bütün kurumlarda var. Bir kurum hariç. Aile kurumu. Niye? Hem siz aileyi sistem olarak tanımlayacaksınız, yapı olarak tanımlayacaksınız, organizasyon olarak tanımlayacaksınız, kurum olarak tanımlayacaksınız. Fakat aileye geldiği zaman ailede reisi ortadan kaldıracaksınız ve aile içerisinde kavgayı teşvik eden, sanki arenaya çeviren bir mantık inşa edeceksiniz. Evi otelleştireceksiniz. Bu zihniyet, burada bir zihniyet sorunu var. Türkiye'nin asıl sorunu zihniyet sorunudur.
Evet. Bundan dolayı da şu anda Batı'da aile e, neredeyse tükenmiş durumda. Nesiller e, iyice genç nesil azaldı. Nesiller yaşlı hale geldi şu anda ve ondan dolayı da en ufak bir sıkıntıda e, Türklerin, Müslümanların çocuklarını ellerinden alıp e, eşcinsel ailelere e, bakım için veriyorlarmış.
Maalesef.
Maalesef. Ve şu anda çok üzücü bir başka şey var. Bir Müslüman ailede nasıl bu kadar tartışma olur da devlet onun elinden çocuğunu alır? Burada bir trajedi var. Aynı zamanda o bir tarafta bahane arıyor. En ufak bir şeyde bile çocukların e, ailelerden alınması için e, bahaneler üretiyor ve bazen de sebepsizleri alıyor, mahkemelerde sürünüyor insanlar, yani özür dilerim. Ve şu anda kendi yaptıkları sistem kendi e, kültürlerini mahvetti. Ve şu anda bizde de sezeryanla e, doğum sayısı azalıyor. Tüpleri bağlatılarak, erkekler kısırlaştırılarak, yani mevcut tüketen sistem, bozan, e, bizi fıtrattan uzaklaştıran sistem hala aktif olmaya ve var olan dinamik yapıyı pasifize etmeye ve çökertmeye devam ediyor şu anda.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tabii bir başka boyutuna dikkat çektiniz.
Estağfurullah, sizden de.
Ee, sezeryan olayı, aşı olayı, eşcinsellik olayı.
Evet.
E, bu, bunu kanaat önderlerinin, bilim dünyasının Kendi kültür medeniyetimizi benimsemiş olan insanların ameliyat masasına yatırıp tartışma konusu yapıp her bir aşamada tüm siyasi yapılara, sadece siyasi iktidara değil, tüm siyasi yapılara baskı uygulaması gerekir. Bunun üzerine ben, Allah razı olsun, her türlü üzerimize düşen bir sorumluluk görev varsa yerine yerine getirelim.
Böyle bir çalışmaya başladım hocam ben. Dua buyurun inşallah. Allah razı olsun.
Ben burada hemen sizin bu anlatımınızdan e, Araf suresi yüz altmış üçten yüz altmış dokuza kadar olan ayetler aklıma geldi.
İnşallah.
Çünkü orada şöyle bir ifade var. Peygambere hitap eden, hitaben onlara o sahil kasabasının başına gelenleri anlat diyor.
Evet.
O sahil kasabası ki Allah onları imtihan ediyor. Balıkçılıkla geçinen bir kasaba, yaptıkları kötülüklerden dolayı, kötü işlerden dolayı Allah onları imtihana tabi tutuyor ve cumartesi günü balık avlamayı yasaklıyor. Cumartesi günü imtihan bu ya. Balıklar akın akın geliyor.
Evet.
Diğer günler balıklar gelmiyor.
Evet.
Bir grup çıkıp diyor ki, hiç kimse kusura bakmasın, biz balık avlarız. Bir grup çıkıp diyor ki, Allah bize bunu yasakladı. Siz Allah'ın azabını üzerimize çekiyorsunuz. Onun için balık avlamayı durdurun. Ve gerilim oluyor. Tartışma başlıyor. Üçüncü bir grup daha çıkıyor. Sessiz kalabalıklar.
Evet.
Neme lazımcılar.
Evet.
Diyorlar ki, kime diyorlar? Bu da ilginç. Kötülükten sakındıranlara diyorlar. Kötülüğü icra edenlerin şerrinden korktukları için onlara gidip bir şey demiyorlar. Tam tersine gelip kötülükten mani olmak isteyenlere diyorlar ki, ya bırakın bunların zaten Allah belasını verecek. Ne uğraşıp duruyorsunuz da düzenimizi, huzurumuzu bozuyorsunuz, gerilim artırıyorsunuz. Bırakın Allah ver, versin belalarını. Biliyorsunuz Safahat'ta da e, Mehmet Akif Ersoy mücadele yıllarında bir de Allah'ı vekil harç kılar diyor.
Evet.
Ona görev yükler, Allah belasını verecek onların diye. Aynı mantık orada geçiyor. Ve davet edenler, yani kötülüğe mani olmak isteyenler şunu söylüyorlar. Bir ihtimal sakınabilirler. Bir de Rabbinize karşı gerekçemiz olur.
Evet.
Onlar diyor ayetin devamında, onlar ısrar edince, kötülüğü işlemede ısrar edince kötülükten sakındıranları kurtardık, zalimlerin tümünü cezalandırdık.
Evet. Efendim toparlayabilir misiniz?
Şimdi buradaki zalimlerin tümünü cezalandırdık derken önce üç grup vardı, sonra iki grup. Niye?
Evet.
Çünkü neme lazımcılar da kötülüğe razı oldukları için zalimler grubuna e, dahil edilerek cezalandırılmış oluyorlar.
Evet.
Şimdi buradan özet olarak ben şunu söylemek istiyorum. Soğan modelini göz önüne aldığımıza göre burada yapacağımız şey bir, Gençlerin, çocukların iyilik yönünü kuvvetlendirecek bir kere bir ortamın aileden başlayarak Türkiye'deki sisteme kadar gelmesi gerekiyor. Sosyal medyanın daha dikkatli kullanılması gerekiyor. İnternetin kontrollü olması gerekiyor. Yoksa internet siyasilerin canı yandığı zaman interneti kontrol etme yerine internette meydana gelen tahribata mani olacak sistemi zamanında öngörmeleri gerekiyor. Bizim kendi kültür medeniyet değerlerimize göre müzik, çizgi film, dizi, film ve reklam üretilmesi gerekiyor. Bununla beraber yabancı istihbaratların turizm aracılığıyla, internet aracılığıyla, ticaret aracılığıyla meydana gelecek etkilerini de Ali İmran yüz dörtteki o tebliğciler e, mensuplarının çıkıp şey yapmaları, e, ortaya koymaları gerekiyor.
Evet.
Şey diyor ki, e, Ahmet Yesevi'nin hocası Yusuf Hemedani diyor ki, insanın bütün ilişkilerini belirleyen Allah'la arasındaki ilişkidir.
Evet.
Bu ülke halkının, bu ülke halkının Allah'la ilişkisinde bir kırılma var.
Çok doğru.
Öncelikle bu ilişkinin düzeltilmesi lazım. Ondan sonra müminim diyenlerin, Müslümanım diyenlerin, öncelik onlara düştüğü için ifade ediyorum. Kur'an-ı Kerim'deki şu iki ayete bir daha dönüp bakmaları gerekiyor. Ey iman edenler İslam'a girin. Bakara suresi iki yüz yedi iki yüz sekiz. Şimdi bu hitap tarzında bir terslik yok mu? Ey iman edenler İslam'a girin. Ama daha da çarpıcı olanı, ey iman edenler iman edin.
Evet.
Onun için şikayet etmeyi bırakalım. Bu iki ayetin gereğini, Ali İmran yüz dörtün gereğini, Tövbe suresi yüz yirmi ikinin gereğini, Asr suresinin gereğini yapalım. Ondan sonra Allah bize rahmetini, bereketini, huzurunu verecektir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Son derece güzel bilgilerde istifade ettim.
Cümlemize.
Rabbim ilminizi artırsın, istifade edenlerin sayısını artırsın.
Cümlemize.
İnşallah bir başka programda tekrar görüşmek üzere.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Evet efendim, bugün de programımızın sonuna geldik. İnsanı işlemeye devam edeceğiz. Ee, insanın o oluş ve bozuluş kanunlarını, düzelme ve bozulma kanunlarını ve yaratıcımızın bizden ne istediğini ne kadar iyi ve doğru öğrenirsek ve Rabbimizle yürek bağımızı ne kadar güçlü tutarsak inşallah o derece istikamet üzere oluruz diye hem umuyoruz hem dua ediyoruz. Yaptıklarınız yapacaklarınız hayır olsun efendim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Amaç kazanmaksa Silva. Ek gelir için Silva. yüzde yüz Türk sermayeli Silva.